Bileyim sen canım. Bilirsen. Ya bu canı çok akıllı sazlar. Canım sazları gördün mü bir eksik var mı? Yok. Hepsi burada. Ahmet burada, Davulcu Ahmet burada. Tarzan Mustafa burada. Sendur burada. Efendime söyleyeyim Motor Ali burada, bu ağlama. Hele bir çal görek. Lebbeyk ya Habibi lebbeyk. Ya Motor Ali böyle mi? Bak Ahmet delilendi orada motor yaptı. Motor görelim evladım motor. Yani bağlamada çok hızlı olduğun için motor dediler. Peki Tarzan Mustafa'ya niye Tarzan demişler merak ediyorum ben. Esas adım Mustafa Taşpınarlı biliyorsun. Daha önceki bu şovlardan tanıyorsunuz Tarzan'ımızı. Tarzan'ı görelim abi.
Bana da telden tele zıpladığım için Tarzan dediler.
Ne dediğin için?
Telden tele zıplıyorum. Hakiki Tarzan ipten ipe, ben telden tele kemanda.
9 sene önce nerede kalmıştık canım? Biliyorsun. Niye bilmiyorsun kafayı bilmiyorum diyorsun. Biliyorsun kafayı salla biliyorsun biliyorsun. Deniz Seki ve Kutsi'de kalmıştık. Aynı yerden devam ediyoruz. Bakalım ne gelecek.